Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakallı kek yapacağız. Öncelikle malzemeleri söylüyorum. 3 tane oda sıcaklığında yumurtamızı ekledim. Daha sonra 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Sonra bunu çırpacağız. Bunu yaklaşık olarak 3-4 dakika çırpmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çırptım bizim yumurtayla toz şekerini iyice çırptım, harmanladım bunları. Şimdi içine bir su bardağı sıvı yağ katıyorum. Daha sonra bir su bardağı yoğurt katıyorum. Eğer yoğurt yoksa süt de ekleyebilirsiniz içerisine. Bunları da iyice çırpalım. Evet arkadaşlar, şimdi yağımla birlikte yoğurdumu da iyice karıştırdım. Şimdi içerisine bir su bardağından az olan suyumu ve de portakalın dış kabuğunu rendesini içerisine boşaltıyorum. Şimdi bunu da iyice karıştıracağım. Böyle. Ben portakaldan yaptım. Eğer siz isterseniz iki portakaldan da yapabilirsiniz. Benim için ekşiliği bu kadar da iyiydi. Şimdi vanilya, kabartma tozu ve unumu ekleyeceğim. Ben iki paket kabartma tozu ekliyorum. 3 su bardağı da un ekliyorum. Yavaşça karıştırmaya başlıyorum.
Arkadaşlar ben tahta kaşıktan olan spatulamla devam ediyorum. Böyle. Kesinlikle çok beğeneceğinize eminim. Ne kadar çok yaptığımı hatırlamıyorum bile. Özellikle kardeşlerim bayıldılar. Umarım siz de beğenerek denersiniz. Şimdi biraz daha un ekliyorum. Dediğim gibi 3 su bardağı un yeterli olacaktır. Tekrardan karıştırıyorum. Bu sırada siz fırını ısıtabilirsiniz. 180 derecede pişecek 45 dakika. Ama ilk 10 dakikasından sonra 160 dereceye indirerek pişirebilirsiniz. Ben öyle yapacağım şimdi. Fırına koyacağınız kabı da yağlayabilirsiniz yine aynı şekilde bu sırada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 3 su bardağı un kesinlikle sizin tarifiniz için yeterli olacaktır. Şimdi ben de fırınımı ısıtıyorum. Daha sonra fırın kabımı yağlayıp kekimi koyacağım. Arkadaşlar şimdi kekimizin tüm malzemelerini karıştırdım. Kek kalıbımıza dökeceğim. Artık fırına vermeye hazır bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi son olarak da kek hamurumu hazırladım. Şimdi 180 derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Böyle vurup kabarcıkların çıkmasını sağlayabilirsiniz. Daha iyi kabarmasını sağlayacaktır çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son olaraktan kekimi hazırladım. Kekimi ben 20 dakika fırında tuttum. Ve tam pişti tam olarak da. Siz de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Eğer canınız isterse siz 2 tane katabilirsiniz portakallardan. Ben bir tane kattım. Tabii ona bağlı olarak da şeker miktarını değiştirebilirsiniz. Kesinlikle mükemmel bir tarif. Ben tadına bayıldım. Kokusu zaten tüm evi sardı. Evdeki herkes şu anda bayılarak <laughs> yiyor. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bence mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken tariflerden birisi de bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.